Hello arkadaşlar. Biz şimdi Sırbistan'a kara yolculuğuyla geldik. Sınır kapısından geçerek 16 saatte vardık. Evimiz daha hazır değil ve yemek yemek istedik. Ikea gördük. Bir de burada outlet vardı. Outlet'e gideceğiz. Şimdi Ikea'da yemek yemeye giriyoruz beraber. Arkadaşlar ben sebze çorbası aldım. Şimdi sebze çorbasının tadına bakıyoruz. Ekstra bir esprisi yok ama ben beğendim. Güzel. Sıcak sıcak en azından yolculuktan sonra kayıyor.
Valla.
Şimdi biz tavuk bowl aldık. Önce sade tadına bakıyorum, sonra sosla beraber.
Ya bu havuç değil de şey. Ne bu?
Balkabağı.
Patates. Bal kabağı.
Bal kabağı mı? Tatlı patates. Bal kabağı. Beğenmedim hiç de değil.
Evet, lezzet olarak bana çok uymadı. Bana da çok uymadı.
Hiç de değil. Bakayım ya köfte herkes yerden yere vurdu. Oo.
Ya yenir yenmeyecek gibi değil ama wow değil. Şimdi salatamızın tadına bakalım. Peynirinin.
Türkiye'deki alışkın olduğumuz İsveç köfte tadında hiç değil.
Yok o İsveç köfte.
Evet.
Aa.
Peyniri inanılmaz yağlı ve yumuşak, çok güzel. Salata yiyebilirsiniz. Ya tercih edilebilir. Biz yoldan geldiğimiz için çok bakmak istemedik. O yüzden akşam daha güzel yerlere gideceğiz. Ama önce Outlet'te görüşürüz.
Ne yoldan
Arkadaşlar Outlet diye geldik. Outlet çıkmadı bizce. Bizim en son İtalya'da gittiğimiz gerçek bir outlet'ti. O yüzden burada şimdi daha fazla dolaşmayacağız. Evimize gidip evimize yerleşeceğiz ve Selanik'e gittiğimizde oradaki outlet'e gideceğiz. Oradaki outlet'ti galiba gerçekten. Burası da öyle geçiyordu ama umduğumuz gibi çıkmadı yani. Diğer gittiğimiz yerlerdeki gibi değildi. O yüzden şimdi evimize yerleşmeye gidiyoruz. Size evimizi göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi akşam yemeği yemeye çıktık. Birazcık gezelim sokaklarda. Sokaklarda geze geze yemek yemeye gidiyoruz. Kaldığımız ev biraz tahminimizden kötü çıktı. Biz normalde yani o kadar kötü gözükmüyordu ama olsun. Sadece yatacağız zaten. Şimdi yemek yemeye gittiğimizde av hayvanları yapan bir yer vardı. Eğer gidebilirsek oraya gideceğiz. Olmazsa pizza yiyeceğiz. Hangisini yersek size göstereceğim ve fiyatlardan bahsedeceğim. Fiyatlar hep çok iyi diyorlar. Göreceğiz bakalım beraber. Kendimize yemek yeri seçmeden önce Exchange Office gördük. Burada Euro'yu Sırp dinarına çevireceğiz. Çünkü çoğu yer kabul etmiyor. Şimdi bakalım bize ne kadara çevirecekler. Birçok yer az çok aynıymış.
50 euroyu 5800 Sırp dinarına çevirdik. Şimdi bunlar bakalım bize ne kadar gidecek. Evet arkadaşlar, pizzamız <laughs> biraz geç geldi. Habersiz video açımı.
Sen ölüyorum.
Aynen, açlıktan ölüyoruz şu an yemeden önce. Burası Avrupa'nın ödüllü 50. pizzasından bir tanesi. Şimdi birazcık pizzalar geç geldi ama çok güzel duruyorlar. Gerçek Napoli pizzası gibi duruyor.
Bayağı iyi. Bayağı iyi abi iyi.
Kocam, senden bir yorum bekliyoruz.
Benden yorum
Valla ben yemeden söyleyebilirim güzel olduğunu gibi duruyor.
çok iyi. Yani benden yorum olarak çok iyi geldi.
Tam beklediğimiz gibi mi?
Aynen aynen. Tam bir Napoli pizzası.
Denensin.
Sağ ol.
Günaydın arkadaşlar. İkinci günümüze başlıyoruz. Dünkü yarım günümüzden sonra şimdi bir tane kahvaltı mekanı bulduk. Google'da yorumları çok iyiydi ve puanı çok iyiydi. Şu anda oraya gidiyoruz.
Çok acıktık.
Valla acıktık. Burada saat 9:22 şu anda. Biz 7'yi çeyrek geçe gibi uyandık. Şimdi kahvaltımızı yapalım ve birazcık şehir turuna başlayalım. Let's go! <laughs> Şimdi Bloom'a geldik, oturduk, biraz bekledik, kahvaltılarımız geldi. Ömer Turkish egg söyledi. Biz scramble egg söyledik. Üstüne ben avokado eklettirdim. Şimdi tatlarına bakacağız. Biz şansımıza sıra beklemedik bu arada. Gayet güzeldi ama birazcık geç geldi sadece. Bir de Ömer'in portakal suyu. Portakal suyu içmeden uyanamaz. <laughs> Bak bakalım kocam nasıl.
Ben patlatıyorum.
Patlat.
Oh. Oh.
Turkish egg bu arada ama Greek yoğurtla yapılıyor ama Turkish egg adı.
Ya burada her şey yoğurda Greek yoğurt diyorlar. Güzel.
Güzel mi?
Güzel güzel. Yoğurt biraz tatlı tabii.
Şimdi biz bakalım tadına. Şimdi biraz acıktık tabii.
Avokadosundan da koyalım. Gayet güzel arkadaşlar, sağlıklı. Şimdi birazcık biz sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Size anlatmadım yarış kısmını ama anlatacağım. Pazar akşamından itibaren bir tık daha sağlıksız şeylere geçiyoruz. Bir sonraki durakta görüşürüz. Şimdi markete geldik. Buradan sonra kahveye gideceğiz. Ben bir tane protein muz aldım kendime. 20 gram protein içeriyor ve şeker içermiyor. Şimdi abur cuburları geziyoruz. Ömer yine eline şokobonsumuzu aldı. Arkadaşlar bunlar çok iyi gözüküyor. Bizim şu anda böyle şeyler ilgimizi çekiyor. Bunlar protein ve şekersiz. İnanılmaz fiyatları iyi Türkiye'ye oranla bu protein barların. Şunu denemek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel. Bunlardan yarış için kendimize alacağız bir sürü. Wow, şurada protein spreadler var.
Bunlar bir tık daha pahalı.
Arkadaşlar şimdi Hotel Moskova'ya geldik biz.
Yani ben pahalı olabileceğim.
Burada kahve içeceğiz. Şimdi size birazcık fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Kahve geldiğinde tekrar göstereceğim. Mesela şu an Ömer'in elindeki tatlı menüsü. Bu fiyatları siz çevirebilirsiniz.
Baklava var.
Nerede?
Burada yazıyor ama
Ha. Biraz baklava baklava.
iki türlü de baklava yani. Acayip kruvasanların içinde şeyler var ha.
Acayip yiyecekler var arkadaşlar burada.
Ne içeceksin Arcan'ım?
Bunlar kahve fiyatları.
Ben de Americano diyeceğim, espresso verecek. Ha, Pavarotti Aynen, Pavarotti de burada kalıyormuş.
Burada kahvaltı seçeneklerimiz de var arkadaşlar. Fiyatlar. Yine gördüğünüz gibi.
Bak.
Size biraz Hotel Moskova'nın içini de göstereyim. Burada canlı piyano var arkadaşlar. Biz geldiğimizden beri durmadı. Herhalde hep çalıyor.
On
Ona mı sordun?
Şimdi AVM'ye geldik arkadaşlar biz. Burada önce Nike'a gideceğiz. Ben aşağıda bir kozmetik mağazasına gidip parfüm sıktım önce. <gasps> Şimdi Nike'a gidelim bakalım fiyatlar diğer AVM'ye göre nasıl. Size biraz AVM'yi de gezdireyim giderken.
Arkadaşlar, örnek fiyatlar göstereceğim birkaç tane. Bence bu diğer gittiğimizden daha pahalı geldi benim gözüme. Yani diğeri bunun yanında outlet kaldı ama yine de Avrupa'nın diğer yerlerine oranla fiyatlar bence çok yüksek. İçeride bu arada yeni çok güzel şeyler var. Türkiye'de olmayan bir sürü model var. Mesela şöyle bir poların fiyatına bakalım. Çok pahalı. Yani outlet'te bu paradan daha ucuza ayakkabılar vardı. Drama Cevapi'ye geldik arkadaşlar. Şimdi menüyü göstereceğim. Biz siparişlerimizi de göstereceğiz. Tanesi 80 Sırp dinarı. Biz bir tane bundan söyledik. Onlu olarak da bundan söyledik. Ve kaymakla beraber söyledik.
Sen bayağı içiyorsun onu.
Yanına kaymak da söyledik. Bu ekmek arası kaymak da yapıyorlar.
Helal olsun.
Burada diğer fiyatlar. İngilizceler yan tarafta yazıyor.
15 saat araba sürdüm ben bunun için mi diye.
Kaymak bu arada ekstra ücretli. İçecek fiyatları ve menü zaten bu kadar. Şimdi gelsin yerken konuşalım. Evet, yemeklerimiz geldi. Bizimkiler porsiyon. Bu da special olan, tatlarına bakalım nasıllar. Bir de ekstra biz ekmek söyledik yanına. Özel hakkını veriyor mu?
Çok güzel. Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Önce sade tadına bakalım. Şöyle biraz kaymakla. Ben çok tuzlu yemediğim için bana biraz tuzlu geldi. Onun dışında gayet güzel drama cevabı arkadaşlar burası. Günaydın arkadaşlar. Biraz gürültülü bir ortam, o yüzden bir tık yakına girip konuşacağım sizinle. Şimdi bugün yarışma günümüz. Biz CrossFit atletleri olarak yarışıyoruz. Sırbistan'dayız. Cumartesi, pazar 2 gün boyunca yarışacağız. Her gün 3 tane antrenman gireceğiz. Sonuç ne olacak bilmiyorum ama gerçekten eğlenceli. Yurt dışında ilk defa yarışıyoruz. Şimdi sabah saatlerimiz 7:44 tam olaraktan. 8'de Ömer ve Arcan'ın ilk WOD'u olacak. 10'u 16 geçe de ben gireceğim. Bütün gün böyle 3 kez döngüye gireceğiz. Sonra akşam yemek yiyeceğiz. O yüzden kahvaltımız yanımızda yulaf yaptık ve yulaf getirdik. Ben biraz yedim. Onlar WOD'dan sonra yiyecekler. Bakalım size biraz atmosferi, ortamı göstereyim. Şurası aşağı kısım warm up area. Şurası yarışmanın düzenleneceği yer. Bakın şu anda Ömer ve Arcan'ın ismini görebiliyorsunuz.
Keyifli ve heyecanlı gözüküyor. Size ara ara yarışırkenki hallerimizi de çekmek için deneyeceğim. Bakın bizimkiler ısınma alanındalar. Şu an ısınıyorlar. Yani aslında yalandan ısınıyorlar gibi. Burada ısınma alanında birkaç atlet daha var. Şurası judge'ların, hakemlerin olduğu alan. Günlük 5 tane su hakkımız varmış. 5 tane buradan bize yarışmacılara su veriyorlar.
5, 4, 3, 2,
2, 1, počinje među ovim devojkama. Tijana Marić, prošle godine bila šesta. Dakle, noge moraju biti na platformi ski erga.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Svi su nam takmičari na trasterima sada. Imamo i takmičara napreduju ka kutiji. Jako je važno da sve rade gledajući.
Ajmo za početak jedan aplauz, jedna podrška za prve takmičare.
Probijaju led. Ivan Kisin, Mihajlo Rakić, Arkan Tekan, Ali Kisik, Jovan Solić, Omer Nakar, Keterin Ili, Miloš Karajica. I devojke napadaju 16 kalorija na ski ergu prvo. Imamo ovde Barbaru Zbuković, Agis Gym, Croatia, iz Hrvatske. Hrvatska, da li vas ima navijači? Turkey. Turska, slabo ste tu. Hungary.
Još minut i pol.
Bitti bitti, az kaldı.
Početka.
Son set.
Treća poslednja I onda ih čeka maksimalna kilaža. Vidimo tu poznato lice Željka Ristića.
Haydi ışıltılı kemer.
Ajmo momci do kraja, poslednja. 15. Ajmo podršku ljudi, ajmo sad, ajmo, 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 ajmo.
Haydi yemek yemeye gitmek için. Bas.
Još 5, 4, 3, 2, 1, stop.
Dakle, naši favoriti su Lane 5, Ivana Marić, 6, Monika Strezovska, Lane 7, Iva Kumrić. Leđa. 4 minuta prošlo.
Bitno je samo da se zaključa gornji kuk isprave kolena.
Nakon ovoga odmah idu na 300 metara skijer. Lane broj 1, Boga. Sudije su definitivno na visini zadatka. Krasimirova, Bulgarija, Nataša Veljković, Novi Sad, Elizabeta Gorbunova, ona takođe trenira u CrossFitu Novi Sad, Marija Blažević i Lea Kresinger. I dalje sve jako blizu. Squat snatch as well. Imamo Jelenu Kulić koja je uzela finalni event! Bravo za Jelenu!
Gelen yok, gelen yok. Melisa za njom.
Iva Kumrić. Ajmo, sve oči uprte u Ivu Kumrić i Melisu Nakar.
Iva Kumrić.
Arkadaşlar rakiyalarımız geldi yemekten önce. Şimdi bunları içiyoruz, tadına bakıyoruz.
Senin yapacağın iş kesin.
Tekila gibiydi.
10 dakikada 10 dakika gelir mi sizce?
Yemeklerimiz geldi. Benimkisi geyik eti. Bu ortaya hunter basket söyledik. Arcan'ınkisi ördek eti. Ve Ömer'inkisi
Güzel bu.
Geyik ragu da ışık veriyorduk ya.
aynen. Işık verdik olsun. Şimdi bunların lezzetlerine bakalım nasıllarmış.
Alıyorum.
Kocam yorumla bizi.
Evet. Soğan ve mantar geldi sadece elime.
<laughs>
Güzel, kremalı.
Meğer et yokmuş.
Aa.
Hunter basket ya, mantarları avlamışlar ormandan.
Kremalı, soğanlı, mantarlı, etli bir şey. Hunter. Ama ne eti bilmiyorum. Bu benim şey eti. Geyik eti. Uf, yumuşacık.
Vişneli ördek.
Yumuşacık mı? Seninkisi nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Keyifli.
Aa, bu güzelmiş.
Vişneden tatlı bir tat geliyor.
Sen seversin.
Etin, evet seviyorum. Etin tadı bir kuvvetli bir tat. Ben ördek etinden bu kadar böyle bir lezzet beklemiyordum.
Ördek. Beklemiyor muydun? Ben ördekten önce yemiştim. Senin...
Şimdi hemen ağzıma çünkü.
Evet. Büyüdü.
Biraz benimkisi bence seninkisine göre sert. Ama güzel bu arada, kötü değil.
Aynen, benimki çok şey. Benimki yumuşacık bu arada. O kestane püresi. Dene bakalım.
Güzel, kötü değil.
Güzel.
Gayet güzel. Şimdi tatlı yemek için Prenses Puf diye bir yer arıyoruz. Pataşıyor hamurun içinde krema olan bir tatlı. Daha önce gitmedik tabii ki. Arabayı aşağıya bırakmak zorunda kaldık. Şu an yürüyerek bulmaya çalışıyoruz. Bakalım inşallah değer. Arkadaşlar geldik. Şuradan siparişimizi vereceğiz ama önce burada menü size fiyatları gösterelim. Ben white chocolate and strawberry söyleyeceğim. Ömer'e pistachio alacağım. Arkadaşlar aldık, şimdi arabada yiyoruz. Bu beyaz çikolatalı ve fındıklı. <laughs> Arcan'la Ömer hızla yediler. <laughs> Nasıl, güzel miydi bari?
Yani yememem gerektiğini düşünmemiştim.
Denensin mi?
İçi böyle dolgulu.
<laughs> Güzel, bol dolgulu.
Evet, bademli keyifliymiş ben beğendim.
Denensin. Günaydın. Şimdi bu börekçiye geldik biz. Buradan börek alacağız. Kapısında sıra var demişlerdi. Gelmeden önce biz. Şu an bir 3, 4, 5, 6, 7 kişi kadar var. Şimdi bakalım nasıl, size vitrini göstereyim.
Arkadaşlar hem fiyatları yazıyor hem bakın hem şurada börekler var. Of, mükemmel kokular geliyor. Acıktık vallahi. Bakalım tatlarını söyleyeceğim size ama çok güzele benziyor. Şimdi Starbucks'a geldik. Böreklerimizi alıp şundan bir yudum yedim. Ömer'in <laughs> yarısı bitmiş bile. Börekler. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Bu çok güzeldi, yedim. Seninkisi nasıl kocam?
Bayağı güzel.
Şunun aynısı. Kahvelerimiz geliyor. Starbucks'ta kahvaltımızı yapıp yola koyuluyoruz ve Selanik'te görüşürüz.